Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir TronMining sitesi inceleyeceğiz. Haydi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, bugün farklı bir siteyle karşınızdayım. E, sitemizin adresini ve üye olma şeyini aşağıda açıklama kutusunda bulabilirsiniz. Bakalım sitemizi inceleyelim. Nasıl bir siteymiş? Bakalım para çekebileceğiz mi bu siteden? Evet, ben önceden giriş yaptım. Unutmayın ki böyle sitelere giriş yaparken şifrenizi hep başka bir yerlere kaydedin. Ee, unut, unutursanız eğer şifrenizi unuttum seçeneği yok arkadaşlar. Evet, böyle bir bilgi kutucuğu geldi. Bakalım bize yatırım tutarlarındaki gelen günlük gelirleri söylemiş. beş ile beş yüz arası bir nokta sekiz diyor. beş ile beş bin arası da yedi günlük gelir iki nokta sekizmiş. En fazla da yüz seksen günde on beş, yüzde on beş gelir elde edebiliyormuşsunuz arkadaşlar. Böyle bunu investment kısmına da zaten detaylı inceleriz. Evet, burada YouTube videoları, e, detaylandıran YouTube videoları ve Telegram müşteri hizmetlerinin Telegram adresini vermişler ama şu an e, tıklanmıyor üstüne. Bakalım nasıl bir siteymiş. Bize bin beş yüz T R X'lik bir bonus bakiye yatırmışlar. E, bu para çekilmiyor arkadaşlar. Bonus olarak kullanıyorsunuz. Yatırım yapmanızı kolaylaştırıyor. Ee, burada para yatırma, para çekme, paylaş, takım, uygulama ve çıkış tuşları var. Para yatırma ve para çekmeyi zaten inceleyecek, inceleyeceğiz. İsterseniz bu paylaş kısmını inceleyelim. Bu Q R kodundan ya da Q R kodundan ya da e, bu linkten arkadaşlar bu bağlantıyı kopyalayarak, ben kopyaladım mesela. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız sadece arkadaşlarınızla olmuyor. Telegram grupları, Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp, buralarda paylaşabilirsiniz. Her üye yaptığınız kişi için belli komisyonlar kazanacaksınız. Davet kodu da var burada, görüyorsunuz. Burası bence iyi bir e, özellik böyle sitelerin. E, bakalım başka takım kısmında da burada arkadaşlarınız hani kaç kişi üye oldu ve ne kadar kazandığınızı buradan görebilirsiniz. Uygulama kısmına bakalım.
Uygulama kısmı şu an açılmıyor arkadaşlar. E, demek ki daha uygulamaları hazır değil diye düşünüyorum. Burada arayüzlerinde bin beş yüz T R X bin dolar olduğunu söylüyorlar. Bunu bile bilemiyoruz. Tron e, milyoneri olmak için tıklayın diyor. Burada her sayfada olduğu gibi. Böyle birikmiş kar ve üyelerinden bahsetmişler. Hakkımızda var ve en son global ortakları var. Ee, bakalım e, ticaret kısmına bakalım. Cloud Mining'i yüzde beşmiş. İyi bir oran diye düşünüyorum ben. Ee, burada e, başta da okuduğumuz gibi e, başlangıç olarak bir günde bir nokta sekiz, yüz seksen günde de on, on beş, yüzde on beş oran alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada farklı dillere çevirebilirsiniz sayfayı. Ben Türkçe olarak kullanıyorum şu an. Buraya para yatırmak için de bu, e, bunlara yatırım yapmak için de burayı kullanıyorsunuz. E, Customer servislerine buradan ulaşabilirsiniz. Şuradaki tuştan. E, paylaş kısmını zaten anlatmıştık. İsterseniz bir de benim kısmına bakalım. Burada bir hesap, temel hesabınız. Bunu günlük limitinizle çekebilirsiniz. Bir de promosyon hesabınız var. Burada getirdiğiniz arkadaşlar için aldığınız komisyonları da buradan direkt çekebilirsiniz. Günlük bir faiz olmadan nakit bir şekilde çekebiliyorsunuz. Arkadaşlar burada finans kayıtları diyor. Burada bütün girdi çıktılar, çektim parayı, yatırdım parayı. Buradan kontrol edebilirsiniz. Bana hediye olarak işte hepimize üye olduğumuzda yatırılan miktar var şu an sadece hiçbir işlem yapmadığımız için. Her şeyi anlattık. Şifre değiştirme imkanı vermişler. İki çift korumalı yapmışlar. Buradan hesabınızı daha güvenli olmasını isterseniz koruyabilirsiniz. İsterseniz bir para yatıralım bakalım. Paramız yatır. Evet, e, bakalım yatırma kısmına tıklayalım. Buraya basalım. Evet, buradaki adresi kopyalıyorum ben. E, buraya geliyorum. Send diyorum. Yapıştırıyorum. Ve yirmi T R X yollayacağım şu anlık. Ee, bir dakika, bir yanlışlık oldu. Bir daha tıklayalım. Evet. Şu an oldu. yirmi T R X. bir nokta bir T R X kesiyormuş. Kestim. Done diyorum. Buradan hesaptan para düşünce evet düştü. Şarj tamamlandı diye basıyorum. Başarıyla gönderildi diyor. Birazcık beş on dakika bekleyebilirsiniz ama genellikle daha kısa sürüyor arkadaşlar. Bakalım kaç dakika sürüyor.
Evet arkadaşlar, bakiyemiz başarılı bir şekilde hesabımıza yattı. Bir de paramızı çekelim istiyorsanız. E, günlük e, para çekme limiti görüyorsunuz sıfır nokta elli altıymış. Hemen yazalım buraya. sıfır nokta kullandırtmıyor, virgül kullandırtıyor. Buradan TronLink hesabıma kendi şeyimi kopyalıyorum. Evet, buraya da şifrenizi giriyorsunuz. Onaylamak diyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Telegram'dan e, diyor ki ilk önce e, hesabınızı onaylatın. Bakalım hesabımızı birlikte onaylatalım isterseniz kaç dakikada bu işlemi yapacağız. Hep birlikte bakalım. Bağlantıyı aç diyorum. E, sen e, open wait diyorum. Evet, buradan yapıştırıyorum direkt. Kopyala diyorum. Bakalım kaç dakikada bize geri dönecekler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, aynı dakika içerisinde customer servisleri bana cevap verdi. Şimdi buradan geliyorum. Yeniden buraya adresimi kopyalayacağım. Ah, bu kalmış. Hemen şuradan giriyorum. Adresimi kopyalıyorum. Ee, deniyorum bakalım yapabileceğiz mi? Evet, başarılı bir şekilde buradan hesaptan para düştü. Ee, hiçbir zaman diyorum. Bakalım Tron linkimize kaç dakika içerisinde gelecek. Evet, şu an yok. Ee, birazcık bir iki üç dakika sürebiliyor bu süreçte. Bakalım kaç dakika içerisinde gelecek. Evet, bakalım Tron linkimize geldi mi? Evet, bir iki dakika içerisinde Tron linkimize hesap, e, hesaptan para girişi oldu arkadaşlar. Bu siteden de başarılı bir şekilde paramızı çektik. E, kendinize çok dikkat edin. E, sayfamı takip edip videolarımı beğenmeyi unutmayın. E, bütün açıklama kısmında gerekli bütün bilgiler var. Orayı da incelemeyi unutmayın. Hoşça kalın.